Evet, ritmik saymaları hatırladıktan sonra bölme işlemine hızlı bir giriş yapıyorum. Şimdi bölme işleminde bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Burada bir sayı var. Bu sayıya biz bölünen sayı diyoruz. Bak, paylaştıracağımız, böleceğimiz, parçalayacağımız sayı bu sayı, bölünen sayı. Buraya bölen sayı diyorum. Bölen sayı demek bu paylaştıracağım sayıyı kaç eşit parçaya ayıracağımı söyleyen sayı demek. Burada bulduğum sonuca bölüm diyorum. Burada da bir kalan oluyor. Kalan oluyor. Şimdi bölünen sayıyı bulmak için bölünen sayıyı bulmam için bölen sayı ile bölümü çarpmamız lazım. Artı kalanı eklememiz lazım. Bu şekilde bölünen sayıyı buluyoruz. Bazı sorularda bu formül bizim işimize yarayacak. Bunu aklımızda tutuyoruz. Şimdi hemen bölmeyi öğrendiğinizi varsayarak tekrar amaçlı bir tane bölme işlemi yapıyorum. Bir tane sayı, iki basamaklı sayılardan başlayalım. Mesela altmış beş sayısı. altmış beş sayısını beşe böleceğim. Bölünen sayı altmış beş. Parçalayacağım sayı altmış beş. Bölen sayı beş. altmış beşi beş eşit parçaya böleceğim. Bölme işlemine her zaman en büyük basamaktan başlıyorum. Birler basamağı, onlar basamağı. En büyük basamak hangisi burada? Onlar basamağı. Onlar basamağında başlıyorum. Altının içinde beşi arıyorum. Altının içinde beşi ararken kolaylık olsun diye ritmik saymadan faydalanıyorum. Beşer beşer ritmik saymaya başlıyorum. Altıyı bulduğum zaman veya altıyı geçtiğim zaman duruyorum. Bakıyorum beş, on. Hmm, on sayısı altıdan büyük bir sayı olduğu için iki kere var diyemem. Bir kere var diyorum. Bir kere beş, beş. Altının altına beşi yazıyorum. altıdan beş çıkarsa bir kalır. Şimdi benim altı ile işim bitti. Buradaki beşi birin yanına indiriyorum. on beş. Yeni sayım on beş. Yani yeni bölünen sayım on beş. on beşin içinde beşi arıyorum. Ritmik sayma yapıyorum. beş, on, on beş. Buldum mu? Durdum. Kaç parmakta buldum? üç parmakta buldum. üç çarpı beş, on beş. on beşten on beş çıkarsa sıfır kalır. Burada kalanım ne? sıfır. Bir başka örnek yapıyorum. Tabii ıslak mendilim ıslandığı için. Evet.
Bir başka örnek yapıyorum. Bu sefer sayımı biraz daha büyütüyorum. doksan sekiz. doksan sekiz sayısını ikiye böleceğim. En büyük basamaktan başlıyorum. En büyük basamak hangisi? Onlar basamağındaki dokuz. Yani en baştaki sayı. dokuzun içinde ikiyi arıyorum. Ritmik saymaya geçiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Bak ona geldim. on dokuzdan büyük. O zaman parmağımı bir tane azaltmam lazım. Çünkü buraya beş yazarsam beş kere iki on dokuzdan onu çıkarmam lazım. dokuzdan on çıkmaz. dört parmak yapıyorum. dördü bölüm kısmına yazıyorum. dört çarpı iki. dört kere iki sekiz. dokuzdan sekizi çıkarıyorum. bir kalıyor. Şimdi benim dokuzla işim bitti. sekizi yanına indirdim. Bu sefer on sekizin içinde ikiyi arayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kaç parmakta buldum? dokuz parmakta buldum. O zaman buraya dokuz yazıyorum. dokuz kere iki, on sekiz. on sekizden on sekiz çıkarsa sıfır. Bu işlemde bölünen sayım doksan sekiz, böldüğüm sayı iki, bulduğum sayı kırk dokuz, kalanım da sıfır. Yani ben doksan sekizi iki eşit parçaya bölmek istesem her bir parçaya ne düşer? kırk dokuz parça düşer. Evet, bir tane daha bölme yapıyorum ama bu sefer kalanlı bir bölme yapmak istiyorum. Hmm, seksen altıyı kaça böleyim? altıya böleyim. seksen altıyı altıya bölerken en baştaki sayı, yani en büyük basamaktaki sayıdan başlıyorum. En baştaki sayı ne? sekiz. sekizin bu tarafında bir sayı daha olsaydı bu tarafındaki sayıdan başlayacaktım. Önce iki basamakları öğreniyorum. sekizin içinde altıyı arıyorum. Ritmik saymaya başlıyorum. altı, on iki. Bak on iki oldu. on iki olduğu için, sekizden büyük olduğu için bir parmağımı azaltmam lazım. Kaç kere var? Bir kere var. bir kere altı, altı. sekizden altı çıkarsa kaç kalır? iki kalır. sekizle işim bitti mi? Evet, bitti. Şimdi benim buradaki altıyı ikinin yanına indirmem lazım. Artık yirmi altının içinde altıyı aramam lazım. Tekrar ritmik sayma sayıyorum. altı, on iki, altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört, otuz. Bak otuz buldum. otuz yirmi altıdan büyük. Bir parmağımı küçülttüm. Kaç parmak kaldı geriye? dört parmak kaldı. dört kere altı, yirmi dört. yirmi altıdan yirmi dördü çıkarıyorum. altıdan dört çıkarsa iki. ikiden iki çıkarsa sıfır. Bu seksen altı sayısını altı eşit parçaya bölmek istesem on dört tane altı eşit parça yaparım ve iki kalmış olur. Bu ikiyi artık paylaştıramıyorum. Çünkü ikiyi altı parçaya bölemem. iki altıdan daha küçük bir sayı. Anlaşıldı mı?
Sizinle üç basamaklı bölmelere örnekler vereceğim. Şimdilik öptüm sizi.